Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Asphalt 9 oynayacağız. İsterseniz zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Yeni oyunlar yükledik. Öbür videolarımızda o yeni videoları görürsünüz. Ama videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza başlıyoruz. İki tane şey yapmamız gerekiyormuş bu görevde. Nitro süresi 1 saniye. 1 saniye nitro süresi yapacağız ve 3 veya 3'ten daha iyi bir konumda bitireceğiz. Müthiş bir yarışımıza başladık yine. Başlıyoruz. Açılıyor. İnşallah güzel sonuçlar yaparız. Bizim arabamız burada. Bizi en sondan başlatıyor oyun. Şuradan drift atalım. Nitro süresi, evet, 1 saniye yapmayı başardık. Allah, ne oldu orada? Sanırım rampadan uçtuk. O yüzden oldu. Gidiyorum. Ah be, kıramadık onu. Nitro'yla da kırabiliyoruz. Şuradan mavi nitro yapalım. Ah be. Üçüncü bitiremesek de ikinci bitiriyoruz gibi. Evet, burayı ikinci bitirdik ve geçtik bu bölümü. Öbür bölümü geçince bu videoyu bitiririz. Hemen geçelim. Ama şuradaki ödülü alalım ilk. Ondan sonra devam ederiz. B geri. Aa, orada şey diyor. Allah, yanlış tuşa bastım. Geri gelelim, şu parayı alalım. Şuraya başlayalım. Devam. Aa, şurada Y'ye basalım. Orada şey varmış. Ücretsiz paketimizi alalım. Alalım şu paketi. İçinden Camaro çıktı. Ama Camaro'nun daha azını. Öbür Camaro çakma diyebiliriz.
X'e bastık. Yanlış tuşa bastım demin. Aa, burada nitro süresi 2 saniye yapacağız. Çok basit. Yaparız. Müthiş bir yarışımız daha başladı. Bu arabalar tabii bizim arabadan çok daha hızlı gerçekte. Ama bu oyunda olduğu için bize kazandırtıyor. Hemen gidelim. Şunu kıralım. Tamamdır, kırdık. Nitromuza bastık. 2 saniye nitro süresimiz tamamlandı. Kırdım buradakini. Allah. Ama kendimi yavaşladım ya. Neyse, bir şey olmaz. Gidelim. Çok güzel takla attık. Ok. Arkamızda biri çarptı. Biz de nitromuzu açtığımız için biz onu kırmayı başardık sanırım. Şuradan geçelim. Son anda yaptım. Allah! Ah be ya. Uzaklaştılar benden biraz. Hemen yakalamam lazım onları. Allah ya. Yarışın içine ettik ya. Çok kötü gidiyoruz şu an. Evet, sıkıştırdık oradakini. Acilen geçmemiz lazım. Her an yarış bitebilir. Hem gidiyoruz, takla atalım. Bu kırdık birini. Hemen buradan gidelim. Şu an ikinciyiz. Şu birinciyi de yakalamamız lazım. Şuradan Allah, yapamadım ya. Neyse, bir şey olmaz. İkinci bitirdik. Olur mu? Ya ah be. Bir daha deneyelim. Hemen bir daha deneyelim burayı. İnşallah şimdi geçeriz. Aa, ilk bunu alalım. Ondan sonra da devam ederiz. Tamamdır. Tamamdır. Ay, yanlış oldu. Hemen tüm ödülleri ala basalım. Tamamdır. Şu üste gelelim. Hemen bu altın olan yerimizden alalım şuradaki şeyi. Geri. Burayı bir kez daha deneyelim.
Açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Müthiş bir yarışımızı başlattık. Gazlıyorum. Şu an gazı fullledim. Kırdım adamı. Beni geçti. Hemen ben de onları geçmeye çalışıyorum. Allah be, olsun. Yapacak bir şey yok. Hemen nitromuza basalım. Birinci olmaya çalışıyoruz. Güzel döndük, Allah. Ne oldu orada ya? Bizi ittirdiler sanırım. Arabamız yavaş kalıyor. Drift. Tamamdır, nitromuza yaptık. Nitro çok önemli. Hızlanmamıza yardım ediyor. Birinci olmamız lazım. Allah, biz de düşeceğiz. Oh, son anda kurtulduk. Hemen şuradan dönerek gidelim. Birinciyi de geçmemiz lazım. Tamamdır, çok iyi kırdık arabayı. Dibimde biri, dibimde, dibimde, dibimde. Allah! Aa, saydı bize. Saydı, geçtiğimizi saydı. Son anda dışarı atladık ama saydı. Başardık bu bölümde. Bugünkü videomuz bu kadardı. Öbür videolarda görüşmek üzere. Herkese görüşürüz.